Merhaba, TAFE Türkiye Parça Müdürü Serdar Kanlı. Parça ve yağ işinde işimizde hedefimiz kaliteli, hızlı, güvenilir hizmet vermektir. Bu hizmeti verirken parçalarımızı özel ambalaj ve kutularda değerli müşterilerimize ve çiftçilerimize ulaştırıyoruz. Manisa depomuzda yedek parça stoğumuz her geçen gün hızla artmaktadır. Acil durumlarda yedek parça taleplerini uçak kargoyla kısa sürede temin edebilmekteyiz. Perakendecilerimize ve servislerimizle birlikte parça işimizi her geçen gün büyütmekteyiz. Özel yağımızı kullanmak kullanıyoruz ve bu özel sınıf yağımız çiftçilerimizin bakım aralıklarını beş yüz saate kadar çekmekte ve maliyetlerini düşürmektedir. Teşekkürler.